şu anda e, Saadet Partisi seçmeninin üçte ikisi Millet İttifakı'ndan Bunu görüyoruz biz. Tamamı değil. Yani bir dörtte bir de e, Cumhur İttifakı'na e, sempati duyuyor. Dolayısıyla yekpare bir şekilde bir yerden bir yere gidemez. Olsa Nasip Türk'ün o davranışı da yani öldü gitti şimdi bir şey demeyeyim. Yani o olmayacak bir hesaptı şu anda partide hakim olan kişi Temel Karamollu. Oğuzhan Asıl Türk dışarıdan gazel okuyor bana göre. Sevgi ve sempatisi vardı insanların ona ama siyasal kararları aşağıya doğru indirebilecek gücü yoktu. Şu anda da ben Temel Karamollaoğlu'nun Millet İttifakı'nın dışında bir tavuk sergileyeceğini düşünmüyorum. Şey hariç, Cumhurbaşkanı adayı hariç. Cumhurbaşkanı adayında uzlaşamazlarsa açık ve net söylüyor. Saadet Parti'nin zaten bir buçuk puanı bir oyları var şu Bir buçuk puanın bir onda dört puanı Erdoğan'a çok rahat gider. Hiç şüpheniz olmasın. Peki bu... Hatta re... tamamı gider.